Türkiye'de korkutan korku filmi çekilememiştir. Aslında sebebi belli. Korku filmleri klasik sahnelerden oluşur ve biz bunlara güleriz. Peki bu sahnelerde bizim tepkimiz ne olurdu? Klasik sahne 1. En olmadık anda telefon çalar. Tünele giriyoruz. Tünele giriyoruz. Sahne 2. Katil banyoda ansızın arkamızda belirir. <laughs> Selamünaleyküm. Siz elinizi yıkayın. Benim işim uzun. Abdest alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kese istemez, kese istemez. Sağ ol. Sahne 3. Katilden kaçarken arabamızın bozulacağı tutar. Ne olur. Hadi lan. Kazın mı bitti, neyin bitti? Hadi lan çalışıyorum. Ne Allah! Bu ne lan? Reis. Şuna bir el atsan ya, sana zahmet. Öldürmüşlerine rahmet. Hadi. Sonra söz öldürürsün. Hadi bir el at gözünü seveyim. Hadi. şimdi kop. <laughs> Sahne 4. Topun peşine giden ölür. Çılık reis. Şu topu bir atsan ya. Lan niye kesiyorsun? Gel beraber oynayalım şurada. Gel lan. Gel lan gel. Ah. Sahne 5. Katil yatak altına saklanamaz. Çünkü biz orayı baza olarak kullanırız. Sağ olsun. Atlık Lan! Manyak! Oğlum sen ne yapıyorsun lan benim yatağımda lan? Ö öldürecek misin, hallenecek misin? Sen ne yapıyorsun lan? Amacın ne senin lan? Manyak! Kalk git lan! Kalk git yerine yat! Kalk! Kalk git Aklına ettireceğim lan. Eşim söndür. sahne altı Ne kadar vurursan vur öldüremezsin ne kadar hızlı koşarsan koş, kaçamazsın. <laughs> Kaç çakıyorsun sen? Şehirci, dizel mi? Çırık, korkma lan ben Tahsin abim, korkma. Kuru odun falan topla, mangal yakacağız, mangal, mangal. Ha? Et, et, hadi. Nasıl gidek? Hadi lan! 赶紧！